Bu kadarına da pes. Antalya'da yaklaşık 150 bin lira değerindeki at ahırından çalındı. Dahası onu çalan hırsız üzerine binip bir de şehir turu attı efendim. Yetmedi, bindiği atla markete bile girdi. Herhalde hevesini alıp at binmekten sıkılınca da hayvanı yol ortasına bırakıp gitti.
Çaldığı atla markete daldı. Müşteri de kasadaki görevli de şaştı kaldı. Antalya'da yaklaşık 150 bin lira değerindeki hamile Rahvan yarış atı ahırdan çalındı. Onu çalan hırsız bir markete gidip alışveriş yaptı.
Ben fotoğrafını çekmek istedim. Fotoğrafını çektikten sonra sakın bir yerde paylaşmayın diye söyledi bize zaten.
Alışverişin ardından tekrar ata binen hırsız tam gitmeye hazırlanıyordu ki at hareketlenip markete daldı. İçeride kısa süreli panik yaşandı.
Arkadan bir beklesin. Abi arkadan beklemem.
Tam bineyim derken hatta içeri daldı.
Hırsız atla marketten çıkıp uzaklaştı. Hatta karayolunda da böyle görüntülendi. Bu sırada sahibi de Rahvan yarış atını arıyordu. Neyse ki kısa süre sonra haber geldi.
Normalde kendi salınsa kaçmazdı. Diğerinin yanını bırakmaz. Sonradan zaten haber geldi işte yolda. Koştururken öyle haberimiz oldu.
Hamile at yol kenarında terk edilmişti.
Bulduk, Allah'a şükür olsun diye bulduk yani.
Koray Şahin atına kavuştu ama çok sevdiği atının saatler boyunca eziyet gördüğünü düşünüyor.
Atın at denecek hali kalmamış. Kıpır kıpır olan atın hali bu işte.